Yukarıdaki şekilde en fazla kaç tane üçgen vardır? Üçgenleri tek tek sayacağız arkadaşlar. Farklı renklerle yapacağım. Bakın şurada birinci üçgen. Şöyle hemen rengi değiştiriyorum. Bakın şurada ikinci üçgen bakın. Şöyle şurayı da yaptığımız zaman ikinci üçgen. Sonra şurada bakın küçük bir tane üçüncü üçgenimiz var. Ondan sonra bakın şurada şöyle dördüncü üçgeni çiziyorum. Şöyle sarı renkle şurada bakın bir tane üçgen var. 5 oldu. Şöyle son olarak da kırmızıyla şurada bakın arkadaşlar büyük bir üçgen. 6 tane üçgen çizmiş olduk. Cevabımız Bursa olur. Aşağıdakilerden hangisi küpün bir açınımı değildir demiş. Şimdi küpün açınımı olabilmesi için arkadaşlar şöyle 4 tane yüzü olacak ve iki tarafa da birer tane kanat açılacak arkadaşlar. İki tarafa da birer tane kanat açılması gerekir. Bakın buraya isterseniz bunu sağa ya da sola veya yukarıda bir kanat aşağıda bir kanat olacak şekilde yorumlayabilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar ikisi de aşağı tarafa, kanatların ikisi de aşağı tarafa gelmiş. Bunları arkadaşlar şimdi siz hani şuraları bir katlama yeri kabul ettiğinizde, şuraların her birini bakın bir katlama yeri kabul ettiğinizde ve katladığınızda küpün altı yüzü de kapanmıyor arkadaşlar. Aşağı tarafı boş kalıyor. Çünkü şunlar katladığınız zaman direkt üst üste yapışık şekilde denk geliyorlar. O yüzden bu bir küp açınımı olamaz. Bunun bir tanesi bu tarafta değil de bu tarafta olsaydı bu bir küp açınımı olabilirdi. Diğerlerinin hepsi olabilir. Cevabımız Denizli olur bu yüzden. Yukarıdaki süsleme devam ettirilerek bir üçgensel bölge elde edilecektir. Bunun için en az kaç üçgensel bölge daha çizilmelidir demiş. Şimdi bunu öncelikle biz üçgen olarak tamamlayalım şöyle. Üçgen olarak tamamlayalım. Daha sonra bütün bu noktalardan birer tane şöyle üçgen olacak şekilde şekiller çizelim. Bakalım kaç tane üçgen oluşturduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçgen oluşturduk arkadaşlar. 7 tane daha gereklidir. Cevabımız Denizli olur. Yandaki model kaç tane eş küpten oluşmuştur? Bakın arkadaşlar bunu 3 boyutlu olarak düşünebilmemiz gerekiyor. Bakın burada bir küp var. Altında da bir küp var. Burada bir küp var. Bakın bunun altında da aynı burası gibi bir küp daha var. Dolayısıyla bakın burada 2, bunun da altındakiyle beraber 2. Şurada 2, şurada 2. Bakın burada görünüyor. 1 burada, 1 burada, 1, 1.
Şurada da bakın dikkat edin arkadaşlar. 2 tane üst üste var. Burada da bir tane var. Toplamda saydığımızda bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şurada 2 tane 9. Şurada da 2 tane 11. Toplamda 11 tanedir. Bakın tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Cevabımız 11. Şurada bakın şunun altında görünmeyen bir tane daha küp var. Bunu yan tarafına bakarak anlayabilirsiniz. Burada eğer iki tane üst üste varsa şunun da altında bir tane olacaktır. Görünmeyen şu an. Hani bunun arka tarafı, bu küpü arka tarafına geçip bakarsak diğer küpü de göreceğiz yani. Şu küplerin arka tarafından şuradan bakarsak. Bu şekilde. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisindeki 3 nokta doğru parçaları ile birleştirilirse çeşitkenar bir üçgen oluşturulur demiş. Şimdi çeşitkenar neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Çeşitkenar hiçbir kenarı eşit olmayan üçgendir. Şöyle bir üçgen çizdim. Hiçbir kenarının uzunluğu birbirine eşit değildir. Tamam arkadaşlar, hiçbir kenarın uzunluğu birbirine eşit olmayacak. Peki bunun dışında üçgenleri de hatırlayalım. Eşkenar üçgen neydi? Eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşitti. Peki ikizkenar üçgen neydi? Şöyle iki tane kenarı eşit, diğer kenarı eşit değil. Bunlara aklımızdan birer sayı verelim. Mesela burası 2 ise burası da 2'dir. Fakat burası farklıdır. Burası 3 olabilir veya işte başka şeyler de olabilir. Eşit kenar üçgende hepsine aynı ölçüyü vermelisiniz. Çeşit kenar üçgende 2, 4, 7 gibi farklı ölçülerde kenar uzunluğu vermeniz gerekir. Yani çeşit kenar üçgende o zaman bakın burada çeşit kenar demiş. Hiçbir kenar uzunluğu aynı olmayacakmış. Şimdi burada o zaman bakalım. KLN bakın. KLN. Şöyle bir üçgen oluşturduğumuzda bakın şunun ölçüsü kaç? 1, 2, 3, 4. 4 birim burada var. 1, 2, 3, 4. 4 birim de burada var. 4'e 4. Bakın çeşit kenar olmadı. İkiz kenar oldu. Dolayısıyla bu olmaz. Şimdi sileceğim. Yeniden çizeceğim. Bakın KLO. Bakın bu olmadı. KLO. Bakıyorum şöyle. KLO. Bakın arkadaşlar şimdi şu kenarla şu kenarın eşit olup olmadığını şu şekilde anlayabilirim. Bakın şuradan bir dikme indiriyorum. Bakın şurada da 2 var. Şurada da 2 var. Dolayısıyla şu noktadan O'ya giden uzunlukla şu noktadan O'ya giden uzunluk aynıdır. Bu bir ikiz kenardır. İkiz kenar. Deminki de ikiz kenardı arkadaşlar. Şöyle çizdiğimiz üçgen de ikiz kenardı. O yüzden bu da olmadı. Şu ikisini elemiş olduk. Şimdi PKM'ye bakıyorum. PKM.
M. Şöyle şurayı da birleştiriyorum. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yine bakın şu noktadan aşağıya bir dikme indiriyorum. Bakın burada da 2 birim var. Burada da 2 birim var. İki eş parçaya ayrıldığına göre bakın burası hani dik bir şekilde indi görüyorsunuz. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit oluyor. Bu da bir ikizkenar çıktı. Bu da olmadı. PNM'ye bakacağız dolayısıyla. PNM açısına, üçgenine PNM ve şurayı şöyle bir üçgen olarak tamamlıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. PN'ye kaç birim var? 1, 2, 3, 4 birim var. Burada ise 2 birim var. Pardon arkadaşlar, kaydı görüntü. Şöyle düzeltiyorum. Şurada 2 tane var. Burada da kaç tane olduğu belli değil. Sonuçta hiçbir kenarının eşit olmadığını görebiliyorum. Cevabım Denizli olur bu yüzden. Yandaki yapı kaç eş birim küpten oluşturulmuştur demiş. Bakın arkadaşlar demin de böyle bir benzer soru vardı. Şimdi bunlar görünüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 görünüyor ama bakın bunların şu iki tanesinin altında bir tane daha var arkadaşlar. Onu göremiyoruz. O da 10.sü oluyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. Verilen yapıyı oluşturan küplerin sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sayalım. Bakın unutmayın. Şu yan tarafları çizgili. Dolayısıyla bakın bu 1, bu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var diyoruz. Bakın arkadaşlar şurayı saymıyorsunuz. Dikkat edin. Burası yan tarafı. Şu küpün yan tarafı. Dolayısıyla bunu saymayacaksınız. Dikkat ediyorsunuz. 10 tanedir toplamda. Tekrar sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane cevabımız Bursa olur. Yandaki yapıyı oluşturan eş küplerin tamamı kullanılarak aşağıdakilerden hangisi oluşturulmuştur demiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var arkadaşlar. 8 tane olması gerekiyor sayımızın. Sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de burada var. Bakın bunlar 8 taneydi. 8 tane de burada olduğuna göre cevabımız Adana olur. Aşağıdaki yapı en az kaç birim küp kullanılarak oluşturulabilir demiş. Sayıyoruz arkadaşlar bakın.
1, 2, 3, 4. Bakın burada 5 var ama bunun altında, bunun aşağı tarafında görünmeyen bir tane daha var. Şu, şu, şuyla şunun arasında bunun da altında kalan bir küp daha var. Dolayısıyla tekrar sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ve bunun altındaki 6. Cevabımız Bursa olur. Bunu 3 boyutlu düşünmeniz lazım. Yani elinizde böyle bir resim değil de elinizde bu şekli böyle bir kutu gibi tutuyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Yandaki yapı en az kaç eş birim küp kullanılarak oluşturulabilir demiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın bunun altında görünmeyen bir tane var, 12. Unutmayın bunu. 12. Bakın aynı bunun gibi düşünün. Bunun altında burada bir tane görüyoruz değil mi? Ama bunun altındakini göremiyoruz. 12.yi göremiyoruz ama bizim bunu düşünebilmemiz lazım 3 boyutlu olarak. Cevabımız Ceyhan olur. Eş küplerle oluşturulan yukarıdaki yapıda kaç eş küp kullanılmıştır demiş. Bakın burada bir tane var, altında da bir tane var. Burada bir tane var, aynı şekilde bunun da altında bir tane var görünmeyen. Dolayısıyla bakın burada 2, burada da 2, toplamda şunlar 4 tane. 4 yazdık. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var. Cevabımız Ceyhan olur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Elinizde şu şekil bir kutu olarak varmış gibi düşünün. Ya da böyle bir sürü küp, elinizde bir sürü küp varmış gibi düşünün ve bunları üst üste koyarak diziyormuş gibi düşünün. Bu havada duramayacağına göre hiçbir şekilde yapıştırıcı da kullanmıyoruz. Havada duramayacağına göre bunun altında bir tane olması gerekir ki aynı yükseklikte olabilsin. Cevabımız Ceyhan dedik. Yukarıdaki dikdörtgeni hangi seçenekteki gibi isimlendirebiliriz demiş. Bakın arkadaşlar, isimlendirmeyi şu şekilde yapmamız gerekir. Örnek veriyorum, K harfinden başlayalım. İsterseniz sağa doğru gidin, isterseniz aşağı doğru gidin ama sırayla gidin. Bakın sırayla gittiğim zaman K, L, M, N. Sırayla gidiyorum bakın. K, L, M, N diyebilirim. Bakıyorum K, L, M, N var mı? Evet var bakın. A şıkkında var. Cevabım Adana olur. Bu şekilde isimlendirebilirim. Fakat diğerlerini de yine bir bakalım. Bakın neden olmaz? M, K, L, N neden olmaz? Bakın M'den sonra ne gelmiş burada? M'den sonra K gelmiş. M'den sonra K'ya bakın buradan bir çizgiyle gelmem gerekir. Ama ben böyle aradan bir çizgiyle karşıya geçemem. Ne yapmam gerekir? Mutlaka şu çizilen dikdörtgen üzerinden gitmem gerekiyor. Bakın şu çizgi üzerinden gitmem gerekiyor harf sırasıyla. Bu yüzden bu olmaz. Bakıyorum buradan yine M'den sonra K gelmiş. Olmaz. L'den sonra K gelmiş. Bakalım arkadaşlar. L'den sonra K olabilir. K'den sonra M. Bakın K'den sonra M için buradan geçmem lazım. Benim ama bu şekilde gitme hakkım yok. Ne dedim? Çizilen çizgi üzerinden gitmek zorundayım. Dolayısıyla bakın burada oluşturulabilecek bütün isimleri size söylemek istiyorum şimdi. Hani burada cevabımız Adana oldu. Ama ben burada yine size anlatmak adına isimlendirmek istiyorum. Bakın. K, L, M, N dikdörtgeni olabilir. Ondan sonra bakın K, N, M, L dikdörtgeni olabilir. Ondan sonra bakın N harfinden başlayayım. N, M, L, K. Şöyle yazıyorum bakın. N, M, L, K, N, M, L, K dikdörtgeni olabilir arkadaşlar. Ondan sonra başka hangi harfle başlayayım? M ile başlayayım. M, N, K, L olabilir. Ya da arkadaşlar M, L, K, N de olabilir. Yani burada amaç neymiş arkadaşlar? Amaç sırayla gideceksiniz. Çizgi üzerinde sırayla hangi harf geliyorsa bu harfleri o sırayla yazmak zorundasınız. Böyle M'den K'ye, şuradaki M'den buradaki K'ye atlayamazsınız. Karşıdan karşıya atlayamazsınız. Çizgi üzerinde giden harfleri sırasıyla söylemek zorundasınız. Yukarıdaki çizim kaç eş küpten oluşmuştur? Bakın arkadaşlar üst üste kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. Burada ise bakın buraya kadar 3 tane. Bu da dördüncüsü, dikkat edin. Üst üste 4 tane var. Yani burada 4 tane var. Burada 3 tane var. Bakın burada üst üste 2 tane var. Burada da arkadaşlar üst üste 2 tane var. Toplamda kaç tane oluyor? 2, 4, 7, 11 tane oluyor. Cevabımız Denizli. Bakın tekrar ediyorum. Şurada görünmeyenleri de saymanız gerekiyor. Bu küpleri hiçbir yapıştırıcı kullanmadan sadece üst üste koyarak dizdiğinizi düşünün. Şu iki tanenin üstte durabilmesi için altında da iki tane küp olması gerekir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli 11 olacak. Evet, yine hep aynı sorular sorulmuş. Eş küplerle oluşturulan yandaki yapıda en az kaç küp kullanılmıştır? 2, 4, 6, 7 tane kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan olur. Yukarıdaki yapı en az kaç tane birim küp ile oluşturulmuştur? Bakın burada hepsi görünüyor. 1, 2, 3. Bakın şunun altında bir tane var. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, cevabımız Ceyhan olur. Unutmayın arkadaşlar, bakın bu küpler hiçbir şekilde yapıştırıcı kullanılmadan sadece bir şeyler üst üste, bu küpler üst üste koyularak diziliyor. Bunun üstte durabilmesi için altında bir tane var. Kaldı ki bu altındaki görünüyor zaten. Saydığımızda 9 tane olduğunu görebiliyoruz. Verilen yapıya en az kaç tane birim küp eklenerek bir küp oluşturulabilir demiş. Verilen yapıya dedik en az kaç tane birim küp eklenmelidir? Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu getirin, bu boşluğa koyun. Toplamda bakın şu küpü getirdik, şu boşluğa koyduk. Bu boşluk da tamamlandığına göre artık burada bir boşluk yok. Şöyle burayı tamamladık. Kaç tane oldu? Dikkat edin. 3, 6, 9 tane oldu. Şimdi bakın bunun tam bir küp olabilmesi için yana doğru 3, Öbür yana doğru 3 ve üst üste de 3 kat olması gerekir. Şimdi üst üste 3 kat için bakın her katta kaç tane var? 9 tane var. Yukarıya doğru da 2 kat daha ekleyeceğime göre bir kat daha 9 ekledim. Sonra 9 şu ikinci katın üstüne bir kat daha ekleyeceğim. Artı 9 olacak. Yani 18 tane daha eklemem gerekir. Bakın tekrar anlatıyorum şurayı. Tekrar anlatıyorum. Bakın bu küpü getirdim buraya yerleştirdim ve aşağıda 3, 6, 9 tane oldu. Şimdi küp olabilmesi için genişliğinin, eninin, boyunun ve yüksekliğinin aynı olması gerekir. En aşağıda işte 3'e 3 varsa yukarıya doğru da 3 tane kat olması gerekir. Birinci kat burada 2 kat daha lazım. Her katta 9 tane var. O yüzden 18 tane daha gerekir. Cevabımız Cedirne olur arkadaşlar. Yukarıdaki 1 numaralı yapıya en az kaç birim küp eklenirse 2 numaralı yapı oluşur. Bakın şeklinin bir önemi yok arkadaşlar. Sayılarla giderek bunu yapabilirim. Bakın burada 2 tane üst üste varsa burada da 2 tane üst üste var. Toplamda bunlar ne olur? 4 tane olur. 4, 5, 6, 7, 8. Yani burada toplamda 8 tane var. Burada kaç tane var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Arkadaşlar 5'e kaç eklersem 8 olur? 3 eklersem. Yani bana 3 tane daha küp lazım. Cevabım Bursa olur. Şekilde kaç tane kare vardır demiş. Bakın kare olması için kenarların eşit olması gerekir. 5'e 5. Bakın burası da 5. Burası da 5. Karşı tarafı da 5. Burası da 5. Bakın bütün kenarları eşit olan dikdörtgene kare diyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda bakın burası 3. Burası 2 ise burası da 2 olur. 3, 2 daha 5. Dolayısıyla şunu başka renkle yapayım. Şurası o zaman ne olacaktı şurası? Toplamı 5 olacak. Bakın 2, 3 daha 5 oldu. Dolayısıyla şurada bir kare oldu. İkinci karemiz. Bakın bu birinci kare, bu ikinci kare. Daha sonra arkadaşlar şurada da bakın farklı bir renk alalım. Yeşille yapayım. Bakın şurada da bir kare oluştu. Şurada da aynı şekilde burası 3, 3, 2 daha 5. Gördüğünüz gibi burada iki kare iç içe girmiş. Burada da bir kare oluştu. Toplamda 3 kare oluşmuş oldu. Cevabımız Cedirne oldu arkadaşlar. Birinci yapıya birim küpler eklenerek ikinci yapı elde edilmiştir. Buna göre en az kaç birim küp elde edilmiştir? Bakın buradakiler bir küpün ne kadar olduğunu ölçülerini vermek adına sadece örnek olarak vermiş. Önceki sorularda da vardı. Şurada sayıyoruz şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bunun altında var 6. Ve şu arka tarafında var. Arka taraftaki köşede 7.
Şuraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 arka köşedeki 7, 8, 9 bir de bunların altında bir tane var 10. Unutmayın bunların yukarıda durabilmesi için altlarında bir tane olması gerekir. 10 tane de burada var. 7'ye kaç eklersem 10 olur? 3 eklersem cevabımız o yüzden Bursa olur. En az kaç birim küp eklenmiştir? 3 tane. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Verilen 1 ve 2 numaralı yapılar toplam 20 birim küpten oluşmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Önce bir sayalım arkadaşlar. Bakın burada 3 tane var. Dolayısıyla burada da 3 tane var. 6, 7, 8, 9. Burada 9 tane var. 3, 6, 9, 10, 11. Burada da 11 tane var. Şimdi bakıyoruz hangisi doğrudur demiş. 1 ve 2 numaralı yapılardaki birim küp sayıları eşittir. Hayır, yanlış. Biri 9, biri 11. 1 numaralı yapıya bir birim küp daha eklenirse yapıdaki birim küp sayıları eşit olur. Hayır, bak buraya 1 eklersek 10 olur. Burada 11 var. Olmadı. Bu da doğru değil. 2 numaralı yapıdan bir birim küp alınıp 1 numaralı yapıya konulursa birim küp sayıları eşit olur. Bakın buradan bir tane alırsak burada 10 kalır. Aldığımız bir taneyi buna eklersek burası da 10 olur. 10'a 10 eşit olur. Evet, eşit olur. Doğru. Cevabımız Ceyhan olur. Denizli'ye yine de bakalım arkadaşlar. 2 numaralı yapıdaki birim küp sayısı 12'dir. Hayır, 11'dir. Bu da yanlış. Cevabımız Ceyhan. Şekildeki 1 ve 2 numaralı yapılar toplam 20 birim küpten oluşmuştur. Buna göre 2 numaralı yapıdan kaç birim küp alınıp 1 numaralı yapıya konulursa her iki yapıdaki birim küp sayıları eşit olur demiş. Sayalım. 1, 2, altında bir tane var. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın burada 8 tane var. Toplamda 20 taneydi. O zaman buraya 12 kalır. 20'den 8 çıkarsa 12 kalır. Ya da şuradaki birim küplerin sayısıyla buradakilerin sayısı 20 olmalı. 12, 8 daha 20 eder. Yani birini saymam yetiyor yani. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Diyor ki bakın 2 numaralıdan alıp 1 numaralıya vereceğiz ve sayıları eşit olacak. O zaman bakın ben buradan 2 tane alırsam burada 10 kalır. Buradan aldığım 2 taneyi buraya verirsem 8'e 2 eklersem 10 olur. Bakın eşitlendi sayılar. Demek ki buradan 2 tane alıp buraya vermem gerekir. Zaten onu soruyor. Kaç tane almam gerektiğini soruyor. Cevabım Denizli olur bu yüzden. Yukarıda verilen üçgenlerin kenar uzunluklarına göre sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın bütün kenarları eşit olan üçgenler eşkenar üçgendir. Yani bir numaralı yapı eşkenar olmalıdır. Eşkenar. Çeşit kenar hepsi farklı olur arkadaşlar. Bakın 3, 4, 5 hepsi farklı uzunlukta olduğuna göre bu çeşitli kenarlara sahiptir. Çeşit kenardır. İki çeşit kenar olacak arkadaşlar. İki çeşit kenar, bakıyorum şurada çeşit kenar var.
Yani cevabımız Ceyhan oldu ama yine de biz üçüncüyü de açıklayalım. Bakın iki kenarı, sadece iki kenarı eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Bakın ikisi eşit, biri farklı. Bu ikizkenar üçgendir. Burada bu şekilde üçüncü üçgen ikizkenardır. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Birinci yapı birim küplerle oluşturulmuştur. Birinci yapıya kaç birim küp eklenirse küp şeklindeki ikinci yapı elde edilir. Şimdi bakın küpün sayısını burada kaç küp olduğunu nasıl bulacağınızı öğreteceğim size. Bakın şöyle şu bölmeleri sayıyorsunuz ya da şu kutuları bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 çarpı 3. Yukarıya doğru da sayıyorsunuz. 1, 2, 3. Yukarıya doğru da 3 tane var. 3 çarpı 3. Bakın 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bu şekilde burada 27 tane birim küp olduğunu bulabilirsiniz. Veya arkadaşlar veya şöyle sayabilirsiniz yine bakın. Burada bakın yana doğru yandan baktığınızda 3 tane, sağa doğru baktığınızda da 3 tane. Demek ki her katta 3 kere 3 9 tane var. Birinci kat 9, ikinci kat 9 ne olur? 18, 27 tane. Ya da direkt üstten sayarak yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Her katta 9 tane varmış. Her katta 9 tane varmış. 3 kat olduğuna göre 3 kere 9 27'dir. Her türlü 27 sayısına ulaşıyoruz. Burada 27 tane birim küp var. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var arkadaşlar. Şimdi 8 taneye kaç eklersem 27 olur. 27'den 8'i çıkarırsam eklemem gereken sayıyı bulabilirim. 27'den 8 çıkarsa 19 kalır. Cevabımız Adana olur. Açınımı verilen küp oluşturulduğunda kuş, papağan mı diyelim? Papağan olan yüzeyin karşısındaki yüzeye aşağıdakilerden hangisi gelir? Bakın arkadaşlar bunu 3 boyutlu olarak düşünün. Bunu ne yapacaksınız? Aşağıya doğru katlayacaksınız. Bunu yukarıya doğru katlayacaksınız. Bakın bu üst taban olacak. Bu da alt taban olacak. Bir kutu gibi düşünün. Bunu sola doğru katlayacaksınız arkadaşlar. Ya da şöyle mi yapalım? Sola doğru katlayacaksınız. Yan tarafın kapağı olacak. Bu da yan tarafın kapağı olacak. Bakın bu şu şeklin karşı tarafındaki kapak olacak. Dolayısıyla bunun karşısına bu gelmiş olacak. Bu şekilde. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın. Bunun karşısına bu gelir. Bunun karşısına bu gelir. Bunun karşısına bu gelir. Bunları farklı renklerle de göstereyim size. Bakın. Şunun karşısına bakın birer boşluk bırakarak şunun karşısına bu geliyor. Rengi değiştiriyorum. Bunun karşısına bu geliyor.
Rengi değiştireceğim. Şöyle kırmızı mı alalım? Şunun karşısına da şu geliyor arkadaşlar. Böyle birer boşluk bırakarak karşılıklı neler geldiğini bulabilirsiniz. Dolayısıyla papağanın karşısına köpek gelecektir. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Yukarıdaki yapı kaç tane eş küpten oluşmuştur demiş. Hepsi görünüyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Cevabımız Edirne olur. Yukarıda verilen 3 yapıdaki birim küp sayılarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunu yani her birini ayrı ayrı altına sayısını yazıp toplayabilirsiniz de ben direkt sayacağım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 8 tane var ki 18 oldu. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Cevabımız Adana olur. Burada da 8 tane varmış. 8, 8, 16, 10 daha 26. Direkt ben düz olarak saydım hepsini gördüğünüz gibi. Cevabımız Adana çıktı. Şekildeki geometri tahtasında bazı çiviler A, B, C, D, E, F ve G harfleriyle isimlendirilmiştir. Bu geometri tahtasının A, B, C çivilerine bir lastik takılarak üçgen oluşturulmuştur. Bu lastik A ve B çivilerindeki yeri değiştirilmeden C çivisinden alınıp aşağıdaki çivilerden hangisine takılırsa ikizkenar üçgen oluşur. Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu şu şekilde düşüneceğiz. Şurada A noktamız var. Şurada B noktamız var. Tam ortası şurası. Bakın. Şundan tam dik bir şekilde, dümdüz bir şekilde çizgi çekeyim. Nereye geliyor? Bakın D noktasına gelebiliyorum. Şuradan şuraya çekeceğim bir ya da iki tane doğru ikizkenar üçgen oluşturur. Çünkü ben bunu dimdik yukarıya çektim arkadaşlar. Dolayısıyla şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacaktır. Yani D noktasıyla birleştirirsem bu işi bitirmiş olurum. Cevabımız Adana olur. Hani diğerlerini de hocam yapsak olmaz mıydı diye söyleyebilirsiniz. Bir bakalım arkadaşlar. Örnek veriyorum şimdi. AB'den G'ye getirdiğimizi düşünelim. Bakın ikizkenar olmadı. Bakın her birinin uzunluğu. Bakın burası 2 birim. Burası 1 birim. Burası 1 ve daha fazla. Yani belli değil kaç birim olduğu. Olmadı bakın. Başkasını deneyelim şöyle. Şöyle yaptığımızda ne olacak? Dikkat edin. Bakın burada 2 birim. Burada 1, 2, 3 birim. Burası da belli olmayan bir birim. Olmadı. E'ye getirmeyi deneyelim. Bakın şöyle. Yine olmadı bakın. Burada 2 birim ama mesela burası belli değil. Burası belli değil. İkizkenar olmuyor arkadaşlar bir türlü. Ama şu şekilde yaptığınızda bakın aynı yerden aynı bakın 2. Burada da bir birim boşluk var. Burada da bir birim boşluk var. Aynı boşluklu yerlerden aynı noktaya çektiğiniz çizgiyi ikizkenar üçgen oluşturur. Bunu bir diklik çekerek şöyle Dik açı oluşturarak da görebilirsiniz. Yani ne oldu? Cevabımız Adana oldu. Arkadaşlar sizlere videolara daha kolay nasıl erişebileceğinizi anlatacağım. Şöyle şuraya YouTube'a girip işte Newton Okulu kişisel gelişim kursu şeklinde yazdığınız zaman şöyle karşınıza bizim sayfamız çıkıyor. Bakın şurada hemen. Şurada bizim sayfamız çıkıyor. Şuraya girdiğiniz zaman Newton Okulu Kişisel Gelişim Kursu'na girdiğiniz zaman bakın yukarıda şurada oynatma listeleri var. Oynatma listelerine girdiğinizde burada sınıf sınıf her ünitenin çözümlerini görebilirsiniz. Sınıf sınıf. Mesela örnek veriyorum. İkinci sınıf çalışma soruları, geometrik cisimler ve şekiller. Üçüncü ünite. Bakın girdiğiniz zaman şu oynatma listelerinde bu gruba. Bakın tek videoda da bütün üniteyi tek videoda da izleyebiliyorsunuz. Tek tek soruları da izleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi bakın. Şurada mesela birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru. Bakın her biri işte 25 saniye, 31 saniye, 1 dakika şeklinde tek tek soruları da izleyebilirsiniz. Bunu bütün sınıflar için yapabilirsiniz bakın. Şurada gördüğünüz gibi bütün sınıfların çözümleri var. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, beşinci sınıf, 6, 7, işte 8'ler de var. Tamamı bu okulda dağıtılan kitapların tamamının çözümüne buradan bu şekilde ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerine girerseniz hiç karmaşıklık yaşamadan ister tek parçada ister tek tek soruları izleyebilirsiniz arkadaşlar.